Geliyor aşağı geliyor şimdi.
Bak.
Marulları yemeye geliyor. Hep yemiş
Ayı var.
Çek güzelce çek.
marulları.
Ay ay siz ne kadar rahatsınız.
Ya sesini çıkarma yesin.
Dur bekle bekle.
Ramazan.
Mermileri yiyor.
Anam Çınar açılan
Video alıyor, video alıyor. Susun.
Ramazan gel.
Baba video, video çekti baba.
Çek güzelce video çek.
Hı hı video video.
Sakın bakın ne kadar marulları yiyecek teyze.
Baba sen sus.
Var şimdi yedi.
Dur sen şu yana geç.
O yavru kız. Sanki.
Sen şu yana geç.
Bu küçük değil. Yavru bu.
Video.
Ahmet gel. Gel.
Yo ağzı var Safiye dinletelim ona.
Ahmet.
Ha maytap alacak
Aldık
Ahmet.
yavrusu ama.
Aynen korkmaz o.
Yana git, yana git.
Gel. Gel.
Mehmet marulları yiye bağır be.
Yok Ahmet.
Aa.
Anne videoya çekiyorlar.
Marul. Çekiyorlar video çekiyorlar. Marul yendi yendi yapacak bir şey yok.
Da pakla da ye çok güzeldi. Pahalı.
Efendim Mükerrem.
Yok be evcil bir hayvan bu ya.
Ahmet.
Evde ayağım bu evde.
Gel.
Ay hep yiyor.
Evcil ya hiç ses etmiyor ya.
Gel.
Yiyor yiyor.
Gel.
Aç anne aç.
Gel.
Aç anne.
Gel. Ahmet gel.
Anne biraz.